AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum Eğitim Bir Sen'i ziyaret etti. Memurlara yönelik projelerini açıkladı Kurum. 7/24 esasıyla çalışan kreşler açacağız, ev almayı kolaylaştıracağız dedi.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum salona teşrif ettiler. Sunucu kardeşlerimizin rolünü de çalmış olduk yani. <laughs> Hoş geldiniz Sayın Başkan.
AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Eğitim Bir Sen Teşkilat Eğitim Programı'na katıldı. AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe de Kurum'a eşlik etti. Kurum okullardaki hijyen ve güvenlik sorununu çözeceklerini söyledi. Eğitimcilerden destek istedi.
Biz daima memurumuzun hak arama mücadelesine destek verdik. Eğitim faaliyetlerinizi yürütürken, sürdürürken türlü türlü sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Okullarımızda yaşanan en büyük sorunlardan bir tanesi olan hijyen, güvenlik ve temizlik problemiyle uğraşan müdürlerimiz var. Size söz veriyorum. Biz göreve geldiğimizde artık böyle bir sorununuz kalmayacak.
Memurlara yönelik projelerini anlattı Kurum.
İstanbul'da yaşayan memurlarımız için toplu ulaşımda iyileştirmelere gideceğiz. Çalışan memurlarımızın evlatları için her mahallemizde 7 gün 24 saat esasıyla çalışacak kreşler yapacağız. Gözünüz arkada kalmayacak. Ev sahibi olmanız için Büyükşehir Belediyesi sizin yanınızda olacak.
Hiç kimse haksızlığa uğramayacak diyen Murat Kurum, İBB'den haksız yere işten çıkartılan çalışanları tekrar işe alma sözü verdi.
Bizim yönetimimizde hiç kimse haksızlığa uğramayacak. İBB'den haksız yere çıkarılan tüm kardeşlerimizi tekrar işe alacağız.